Ha, reis orada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Var mı satılık?
Yok abi.
Hepsi satıldı mı?
Evet. Olmadı kız. Yok. Tezgahta 100 milyona alacağı balığı bu da 75'e aldığı zaman adam daha da pazarlık istiyor.
Bunu yazmıyor.
Havayla alakalı.
Havayla alakalı.
Evet, havanın bozuk olduğundan dolayı balık bazen işte olmuyor, çıkamıyorlar denize o yüzden.
Peki.
Yani az balık olunca, talep fazla olunca değişiyor.
Diye. Bunun sebebi nedir?
Sebebi şu. Ankara'da 50 lira o şekilde bir balık o. Ebatları, boyları, tazeliği, kalitesi, her şey yani onunla alakalı. Ankara'da zaten ucuz balık alamazlar da.
Evet.
O 50 liralık etiketi koyar, 150 liralık da balığı vardır onun. Yani aynı dükkanda aynı 150 liralık da balığı vardır. Yani onlar aldatmaca şeyler. Kaliteli balık fiyatı yani normal fiyatı 100 lira şu anda tanesi.
Evet.
Bazı yerlerde 125 lira aynı balık, kaliteli balık.
Evet.
Yani onun altında 50 liralık balıklar yani hikaye yani onlar şey tamamıyla vatandaşı kandırmak için.
Kandırmak için.
Evet.
Peki sezon nasıl gidiyor şu an?
Şu an için yani aslında Akçakoca ve Batı Karadeniz için çok hareketli değil.
Evet.
Yani 50 kayıktan 10 tanesi tutuyor balık. Yani çok bol değil aslında.
Balık nerede peki?
Çoğunluğu Doğu Karadeniz'e çıkıyor ama orada da biraz azaldı. Belki bundan sonra burada devam edebilir. Öyle umut ediyoruz yani. Sona doğru yani. Boğazı arar balık, palamut balığı. O da buralarda yani olma ihtimali yüksek bundan sonra palamut.
Peki.
Kaç para yani?